Toptan sebze meyve işi yapan bir arkadaşla karşılaştık. Ben ona şunu sordum. Dedim ki ya insanlar sosyal medya üzerinden bakın portakal 1 lira, gelin bahçemden istediğiniz gibi toplayın götürün diyorlar. Bu nasıl oluyor da 15 liraya 20 liraya Afyon'da satılabiliyor? Bunu bana bir izah eder misin dedi. Yapayım dedi. Ben dedi 1 liraya portakal aldım mı? Evet aldım. Ben dedi günlük 700 lira işçiye para veriyorum dedi. O 700 liralık adam dedi bana günlük ortalama dedi yani 100 kilo portakal toplar veya toplamaz dedi. 7 lira dedi toplama parası bindi mi dedi. Evet 8 lira oldu. Ben dedi oradan bindirme burada indirme parası veriyorum. En kötü ihtimalle dedi 4 lira dedi. 11 lira etti mi dedi. Evet dedik. Peki dedi oradan buraya getirme kaç para dedi. Mazot parası bilmem ne. Buraya gelinceye kadar 15 lira oluyor. Ben dedi üstüne dedi 2 lira kar koysam, 3 lira kar koysam 17-18 lira diyor. Bu benim buradaki toptancım da dedi parakendecilere verirken dedi aynı şekilde yapsa dedi 20 liraya çıkıyor dedi. Buyur sana pazar dedi. Yani bunun ortalamasının ne olduğunu anlattı. Şimdi kime ne diyeceksin arkadaş?
Abi.
Orada 700 liraya çalışan işçiye mi bir şey diyeceksin? Arabasına yüksek fiyatla mazot alan kamyoncuya mı bir şey diyeceksin? Burada 2 lira 3 lira kar koyan esnafa mı bir şey diyeceksin? Kime ne diyeceksin?